Arkadaşlar bugün denize geldik ve yengeçleri, balıkları göstereceğiz.
Ne bunlar? Balık ve yengeç mi?
Evet, onlara havuz yapacağız önce. Havuzda yüzsünler. Hem bizden ayrılmazlar hem de çok güzel yüzerler.
Şekli çıkıyor mu onların?
Evet, çıkıyor. Ama kum kullanırsak taş sayesinde çıkıyor. Şelale. Zeynep bak yüzüyor. Gel şuraya.
Ters yapsana onu. Ha öyle.
Burada
Yüzmedi mi?
Evet. Burada da arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar bakın. Git bakalım. Gel.
Uuu, çok güzel.
Hadi gelin kum oynayalım.
Neresi burası?
Bilmiyoruz. Ama deniz.
Antalya. Deniz kenarındayız. Kumumuz da var.
Evet.
Dalgamız da var. Kışın ortasında yazı yaşıyoruz değil mi?
Evet.
İnsanlar balık tutuyorlar.
Babam da balık tutuyor.
Oo, çok güzel.
Arkadaşlar bakın. Buralarda bunlar var. Bir sürü hem de.
Ne onlar?
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğu.
Bir sürü topladım. Onları yıkayıp karıştırıyorlar.
Sen ne yemeği yapıyorsun?
Ben kule yapıyorum yemek.
Kule mi? Ha, pardon.
Ve işte yaş pastayı
Ben de yaş pasta yapıyorsun sandım. Bakayım nerede? Ha, çok güzel.
Gel Zeynep, yaş pasta. Bunları gömeceğiz. Bir tane de şekil koyalım. Ama tamam.
<laughs> Tam şekli çıkmamış. Biraz ıslatmak gerekiyor sanırım.
Arkadaşlar nerede? Orada mı acaba?
Aa, oradaymış.
Bakın burada orada bir şuraya bir pasta koymuştum. Tamam. Kaşığım nerede benim?
Ne arıyorsun anneciğim?
Kaşık.
Şu değil mi kaşık dediğin şey?
Hayır, o güzel. Kaşık. Alın size afiyet olsun. Yiyin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani bu da sizin olsun.
Aa, teşekkür ederim.